Bugün sizlerle bu yaz okuduğum kitapları paylaşmak istedim. Ben Sıdıka, 2014 ODTÜ Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Şu anda akademisyen olarak çalışıyorum. Videolarımda genellikle lisans, yüksek lisans ve doktora döneminde elde ettiğim tecrübeleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bugünün konusu ise birazcık farklı. Bugün bu yaz okuduğum kitapları sizlerle paylaşmak istedim. Ben takip ettiğim kişilerin hangi kitapları okuduğunu, kitapları seçerken nelere dikkat ettiğini, paylaştıkları videoları izlemekten çok keyif alıyorum. Belki size de bu kitapları okumak için biraz ilham olur, daha fazla kitap okumak için sizi teşvik eder diye böyle bir video çekmek istedim. Bu yaz ilk okuduğum kitap Zülfü Livaneli'den Konstantiniyye Oteli. Bu kitap 2015 yılında yayınlanmış. Sanırım doktoraya gelirken yanımda getirdiğim nadir kitaplardan biriydi. Ama doktora süresince okuma fırsatı bulamamışım. Bir süredir kitaplığımdaydı. Haziran ayında seçimleri kaybettikten sonra sanırım birazcık moralim bozuldu ve bir Türkçe kitap okuyup birazcık daha böyle Türkiye'ye kendimi yakın hissetmek istedim ve kitaplığımdaki bu kitabı fark edip okumaya başladım. Ben Zülfü Livaneli okumaya üniversitede başlamıştım ve gerçekten çok fazla kitap okuma alışkanlığı olmayan biri olarak bana çok sürükleyici gelmişti. Özellikle dilini oldukça hafif buluyorum. Çok ağır betimlemeler yapmıyor, olaylar çok hızlı bir şekilde akıyor ve bence en önemli özelliklerinden biri roman okurken birçok şey öğrenebiliyorum. O yüzden Zülfü Livaneli okumayı gerçekten çok özlemişim. Bu kitapta böyle su gibi aktı gitti diyebilirim. Özellikle bu kitabı okuduğum dönemde böyle gündüzleri işim bitse, akşam olsa da kitabımı okusam diye gerçekten dört gözle bekliyordum. Dizi izler gibi böyle çok sürükleyici, akıcı bir şekilde okuduğum bir kitap oldu. Bu kitabın aslında bana verdiği en önemli mesajlardan biri de şu oldu. Benim hayalimdeki, kalbimdeki Türkiye ile aslında gerçekteki Türkiye arasında gerçekten uçurum var ve aslında bu gerçeği böyle yüzüme bir tokat gibi çarpmış oldu. Biraz böyle kendime, kendine yakın arkadaşlarımdan, çevremden, ailemden böyle bir baloncuk oluşturduğumu ve bu baloncuğun içinde yaşayıp bazı şeylere inandığımı fark ettim. O açıdan da beni böyle gözlerimi açan, biraz daha Türkiye'yi anlamamı sağlayan bir kitap oldu. İkinci okuduğum kitap yine Zülfü Livaneli'den Huzursuzluk. Bir kere Zülfü Livaneli'nin bir kitabını okuyunca onun dilini, yazış biçimini ne kadar çok sevdiğimi hatırladım ve başka okumadığım hangi kitapları var diye araştırmaya başladım ve Huzursuzluk kitabını buldum. Şu anda bu kitap elimde değil çünkü babam Londra'ya geldiğinde okumaya başladı ve çok sevip yanında Türkiye'ye getirdi.
Ama bu kitap aslında bir cümleyle bizleri sevda ile acının iç içe geçtiği bir Orta Doğu gerçeğiyle buluşturuyor. Gerçekten bu kitabı da çok sevdim. Konstantiniyye Oteli'nde olduğu gibi böyle akşamları işlerim bitse de bu kitabı da okusam diye böyle heyecanla bekledim. Dizi izlemekten, film izlemekten, YouTube videosu izlemekten daha çok zevk aldığım ikinci bir kitap oldu bu yaz. Sonra bir süre Zülfü Livaneli kitaplarına ara vermek zorunda kaldım. Huzursuzluk kitabını Amazon'dan çok pahalıya aldığımı fark ettim. O dönem annemle babam Türkiye'den Londra'ya gelecekti. O yüzden onlara bazı Zülfü Livaneli kitapları sipariş verdim. O arada başka kitaplar okumaya karar verdim. Üçüncü okuduğum kitap Dolly Alderton'ın Ghost isimli kitabı. Ben bu yazarı Londra'ya ilk geldiğimde İngilizce roman okumaya karar verdiğimde keşfetmiştim. İlk okuduğum kitabı Everything I Know About Love bana çok iyi gelmişti aslında. Çünkü İngilizcesi bence İngilizce roman okumaya yeni başlamış biri için oldukça uygun. Çok ağır bir dil kullanmıyor. Olaylar yine hızlı bir şekilde akıyor. Ve bu kitabı da gerçekten çok severek okudum ve yine gerçekten böyle dizi film izler gibi heyecanla olayların akışını takip etmeye çalıştım ve yine kısa sürede bitirdim. Bu kitap özet olarak yetişkinlerin hayatındaki zorlukları, belirsizlikleri, bunlarla baş etme yöntemlerini, bu yetişkinlerin hayatındaki ilişkileri konu alan çok güzel bir roman. Ben özellikle Londra'da geçen kitapları okumaktan çok zevk alıyorum. Sanırım böyle bir bağlantı kurabiliyorum kendi hayatımla. Böyle kitapta geçen cadde isimlerini, mekan isimlerini tanıdıkça o kitabı böyle okuma isteğim oldukça artıyor. O yüzden bu da çok severek okuduğum bir kitap oldu. Dördüncü okuduğum kitap yine Dolly Alderton'ın Dear Dolly isimli kitabı. Sanırım kitap ve yazar konusunda biraz takıntılıyım. Bir kitabı sevince hemen o yazarın başka hangi kitapları var diye bakıyorum. Dediğim gibi Dolly'nin dili oldukça hafif olduğu için onun İngilizce kitaplarını okumaktan gerçekten zevk alıyorum. Bu Dear Dolly kitabı açıkçası diğer kitaplarıyla karşılaştığımda çok sevmedim. Ama yine de eğer İngilizceye roman okumaya, kitap okumaya yeni başlayan biriyseniz bu kitaba da belki bir şans verebilirsiniz. Beşinci kitap olarak Sally Rooney'nin Mr. Sallary isimli böyle çok küçük bir aslında hikaye kitabını okudum. Sally Rooney de benim aslında Londra'da geldiğimde İngilizce roman okumaya başladığımda ilk okuduğum yazarlardan biri. Belki bu yazarın diğer kitaplarını biliyorsunuzdur. Conversation with Friends, Normal People, Beautiful World, Where Are You? Bunlar aslında 3 tane bayağı meşhur, benim de çok severek okuduğum kitaplar. Yine eğer İngilizce roman okumaya başlamak, İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız bence bu yazarın dili oldukça hafif, çok kolay bir şekilde olay akışını, sohbetleri kitaptaki takip edebiliyorsunuz. Bu kitapların bir güzel bir özelliği de aslında audiobook olarak da alabilirsiniz ve hem dinleyip hem okuyabilirsiniz.
Ben Conversations with Friends, Normal People, Beautiful World, Where Are You 3 kitabı da audiobook olarak okumuştum. Hem dinleyip hem takip etmiştim. Dediğim gibi bu 3 kitapta ben ilk Londra'ya geldiğimde böyle İngilizcemi geliştirmeme faydalı olan kitaplar arasındaydı. Bu yazarın dili de dediğim gibi takip etmesi oldukça kolay ve İngilizcesi çok açık. Altıncı okuduğum kitap Zülfü Livaneli'den Rüzgarlar Hep Gençtir. Bu kitapta Zülfü Livaneli hayatının aslında bir kısmını anlatıyor ve ben bu kitabı gerçekten çok severek okudum. Hiç bitmesini istedim. Bu kitaptan bir kısmı da aslında sizinle paylaşmak istedim. Okullardaki tek boyutlu insan yetiştirme programı hayatı anlamayan, değişik disiplinleri kavramadan vida gibi hep aynı noktada dönüp duran bireyler yaratıyor. Okul eğitimini değerli kitaplar okuyarak tamamlamak gerekiyor. Gerçekten ben de bu fikre çok inanıyorum. Ben çocukken çok fazla kitap okumadım. Üniversiteye geçtiğimde aslında kitap okumanın tam olarak zevkine vardım. Ve aslında çocukluğumda okumadığım kitapların ne kadar büyük bir eksiklik olduğunu fark ettim. Umarım bu videoda sizin daha çok kitap okumanız için böyle bir işaret olarak alırsınız ve hayatınızda aslında biraz dizilerden, filmlerden kitaplara biraz daha fazla zaman ayırırsınız. Sonra Zülfü Livaneli'den devam ettim. 7. okuduğum kitap yine Livaneli'den Elia ile Yolculuk. Bu kitap da yine çok akıcıydı. Dediğim gibi ben Livaneli'nin dilini çok seviyorum. Bu kitabı diğer kitaplar kadar sevmesem de yine de severek bitirdim. Daha sonra annemlerin getirdiği 3. kitap olan yine Livaneli'den Orta Zekalılar Cenneti kitabı okumaya başladım. Ama açıkçası ben bu kitaba hiç ısınamadım. Çok negatif buldum bu kitabı. O yüzden bu kitabı daha sonraki bir zamanda okumak üzere kitaplığıma kaldırdım. Böyle birkaç sayfa okuduktan sonra bıraktım. Belki gelecek sene seçimlerden sonra bu kitaba yine ihtiyacım olabilir diye düşünüyorum. 8. okuduğum kitap Anna Hope diye bir yazardan Expectation isimli kitap. Açıkçası bu kitabı nasıl bulduğumu pek hatırlamıyorum. Dolly'nin ve Sally'nin bütün kitaplarını <laughs> bitirdikten sonra kendime yeni bir İngiliz yazar arayışı içindeydim ve bu kitabı buldum. Açıkçası bu kitabı okumaya başladığımda birkaç sayfadan sonra okuyamayacağımı düşündüm. Çünkü İngilizcesi çok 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 ağır geldi bana başlarda. Ama sonra birazcık kendimi zorladım. Dedim ki yani ne kadar kötü olabilir ki, birazcık daha zorlayayım. Ve aslında böyle bir 30-40 sayfa okuduktan sonra kitabın İngilizcesine bir şekilde alıştım ve olaylar beni içine çekmeye başladı. Özellikle 20'lerinizin sonunda 30'larınızın başındaysanız bu kitabı gerçekten çok seveceğinizi ve kendinizden çok şey bulabileceğinizi düşünüyorum. Dediğim gibi ne yazık ki dili birazcık ağır ama birazcık zorlarsanız bence severek okuyabilirsiniz. 9. okuduğum kitap The Instant isimli roman. Bu kitap aslında kitapçıda karşıma çıktı. Böyle okuduğum kitap biterken yeni bir kitap arayışı içindeydim ve bu kitabı böyle karıştırdığımda dili hoşuma gitti. Çok böyle ağdalı betimlemeler yok. Biraz daha akıcı geldi olay akışı. O yüzden severek okudum.
Ben dediğim gibi Londra'da geçen kitapları okumayı çok seviyorum. Böyle bir bağlantı kurabiliyorum. Bu kitap Londra'da geçmiyor. Bu kitap Berlin'de geçiyor. Siz de eğer Berlin'de yaşıyorsanız ya da Berlin'de yaşama gibi bir hayaliniz varsa, planınız varsa bu kitabı severek okuyabilir, kendinizden bir şeyler bulabilirsiniz. Son olarak şu anda Sercan'ın birlikte çektiğimiz videoda önerdiği The Motivation Myth isimli kitabı okuyorum. Sercan'la çektiğimiz videoyu izlemediyseniz şuraya linkini bırakıyorum. Mutlaka izleyin. Açıkçası The Motivation Myth kitabını sanırım 2-3 chapter'ını okudum daha ama ben kitaba bayıldım ve o kitap için ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Sercan'a da buradan verdiği öneri için çok teşekkür ediyorum. Sizin bu yaz okuyup sevdiğiniz kitaplar neler? Hangi yazarları böyle benim Zülfü Livaneli'yi okuduğum gibi arka arkaya okumayı çok seviyorsunuz? Yorumlarda paylaşabilirsiniz. Hem benim için faydalı olur hem de bu videoyu izleyenler için eminim çok faydalı olacaktır. Ben her zaman bu kadar çok kitap okuma fırsatı bulamıyorum. Bu yazı böyle çok fazla seyahat etmediğim bir dönem olduğu için oldukça fazla kitap okuyarak değerlendirmeye çalıştım. Umarım bu video sizi daha fazla kitap okumak için birazcık da olsa motive eder. Videoyu beğendiyseniz beğenerek ve kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.